Allah nasip ederse otuz bir Mart akşamında Adana'nın anahtarlarını, Adana Belediyesi'nin mührünü ve Ceyhan Belediyesi'nin mührünü ve on dört ilçenin mührünü Cumhur İttifakı belediyeleri olarak Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve değerli büyüğümüz Devlet Bahçeli'ye götürmek üzere söz verdim. Bu sözü sizlere güvenerek verdim. Doğru mu yaptım acaba? Allah razı olsun. Çünkü, çünkü artık Adana'da ve Ceyhan'da hizmet vakti. Aynesidir kişinin, lafa bakılmaz der eskiler. Bu kardeşiniz şu anda Yüreğir Belediye Başkanı. Erol Kahraman da geçmişte üç dönem Sarımazı Belediye Başkanlığı yaptı. Yaptığımız hizmetler ortada, araştırırsanız görürsünüz. Artık Adana'nın ve Ceyhan'ın yıllardan beri devam eden makus talihini yenmesi için Adana'da bu kardeşinizin Fatih Kocaispir'in, Ceyhan'da da Erol Kahraman'ın Cumhur İttifakı'nın belediye başkanları olarak mührü alması gerekiyor. Bu kutlu yolculukta bizimle beraber yolculuk yapmaya hazır mısınız? Allah razı olsun. Yörük verdiği sözü tutar. Yörük sözüne güvenilir insandır. Yörük yalan söylemez. Ben şu vermiş olduğunuz sözü bir ahit kabul ediyorum. Şimdiden Adana ve Ceyhan hayırlı uğurlu olsun. Allah izin verirse göreve geldiğimizde enerjimiz yüksek. Hizmet aşkıyla yanıp tutuşuyoruz. Hükümetimizin imkan ve kabiliyetlerini, kurumlarımızın imkanlarını, Büyükşehir Belediyesi'nin imkanını, Ceyhan Belediyesi'nin imkanıyla birleştireceğiz. Allah'ın izniyle Adana'da ve Ceyhan'da çok güzel hizmetler yapacağız. Az önce belediye hizmet binasının önünde oturduk. Erol abi ne olacak burası dedik. Dedik ki burası vatandaşlarımızın hizmetinde kullanılabilir. Allah izin verirse beraber karar veririz. Ceyhan Belediye'miz karar verir. Size sorarız. Siz ne istiyorsanız onu yaparız. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Düğün salonu da olur, mahalle evi olur, halk eğitim kursları açılır, efendim altın günü olur, kız isteme olur, nişan olur, ne istiyorsanız o olur. Lise işi Tamer Dağlı'ya bağlı. Lise işini bilmiyorum. Milletvekillerimiz çözer. Onu konuşalım.
Altyapı. Allah izin verirse altyapı bizim işimiz. Sadece Sarımazı'da değil, Ceyhan'daki altyapı sorunlarını da masaya yatıracağız. İmarla ilgili, ilgili konular. altı Şubat'ta büyük bir deprem yaşadık. Allah bir daha göstermesin. Bundan sonraki binalarımızın depreme dayanıklı olması gerekiyor. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Ceyhan'da yaşanan depremde büyük bir yıkım olmuştu. Ondan sonra Allah var, o dönemki belediye başkanlarımız, yöneticiler bir miktar gereğini yapmışlar ve ondan dolayı altı Şubat depreminde çok şükür Ceyhan'da bildiğim kadarıyla can kaybı yok. Doğru mu? Ceyhan'da can kaybı yok. İnşallah biz bunu devam ettireceğiz. Ceyhan'ı ADANA'NIN en güzel ilçelerinden birisi yapacağız. Bak, belediye başkanı olduğumda Ceyhan'da Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ofisi olacak. Belirli bir periyotta ayda bir, iki ayda bir gelip birkaç gün burada kalacağız ve Ceyhan'ın ve civar köylerimizin, mahallelerimizin sorunlarını sivil toplum kuruluşlarıyla, muhtarlarımızla, bürokratlarımızla, Ceyhan Belediye Başkanımızla, kaymakamlarımızla, değerli büyüklerimizle masaya yatıracağız. Böylece yerinde yönetim ilkesi kapsamında hariçten gazel okumadan sorunu yerinde tespit edeceğiz. Ceyhan hak ettiğinin çok gerisinde. Bakın Ceyhan uzunca zamandır kötü şeylerle anılıyor. Ceyhan bunu hak etmiyor. Sadece Ceyhan Nehri boyunca yapılacak pırıl pırıl güzel tesislerden bahsetmiyorum. Gençlerin, kadınların, çocukların, emeklilerimizin, yaşlılarımızın keyifle kullanacakları, gönül rahatlığıyla gidecekleri güzel mekanlardan bahsediyorum. Yüreğir Belediyesi'nde insan odaklı çok güzel belediye hizmetleri yaptık. Bakın ihtiyarları, yaşlıları evlerinde banyolarını yaptırıyoruz. Çok özür diliyorum, tırnaklarını kesiyoruz, saçlarını tıraş ediyoruz. Evlerine yemek gönderiyoruz. Evlerinin temizliğini yapıyoruz. Pansumanlarını yaptırıyoruz. Sağlık bakımlarını, diş taramalarını yaptırıyoruz. Hoş geldin bebek paketimiz var. Her doğan bebeğe önce bizim hediyemiz gidiyor. Yani hülasa insana değer veren, insanı insan yerine koyan bir belediyecilik anlayışından bahsediyorum. Niye? Bu inancımızın da gereği, töremizin de gereği budur. İnşallah bunu sadece Adana'da, Yüreğir'de değil, Ceyhan'da ve on dört ilçemizin her yerinde gerçekleştirmek istiyoruz. Hazır mıyız? Allah razı olsun. Yollarıyla, kaldırımlarıyla, gençlik merkezleriyle, kadın etkinlik merkezleriyle, kreşleriyle insanca yaşanabilir bir Adana ve Yüreğir için hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak diyoruz. Ve bir Nisan sabahından itibaren hep birlikte kutlu bir yolculuğa başlıyoruz. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Allah iftiracı ve fitnelerin iftirasından ve fitnesinden muhafaza eylesin.
Bize iftira atanlara sesleniyoruz. Kusura bakma kardeş. Biz Allah'tan başka kimseden korkmayız. Hiç kimse dürüst insanlara iftira atamaz. Herkes haddini bilsin. Biz sevginin ve barışın diliyle geliyoruz. Biz insanları kucaklamaya geliyoruz. Bizim gündemimizde Allah rızası için hizmet etmek var. Erol Kahraman Ceyhan'da kazanacak, Fatih Kocaispir Adana'da kazanacak ve Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanımıza gidip diyeceğiz ki, Sayın Cumhurbaşkanım, değerli büyüğümüz Devlet Bahçeli'ye, değerli büyüğüm, biz Adana'yı ve Ceyhan'ı size getirdik. Hizmet yolunda bize yardımcı olun diyeceğiz ve inşallah hizmetle Ceyhan'ı ve Adana'yı tanıştıracağız. Ben Allah razı olsun. Ablalar, abiler, bu saate kadar bizi beklediniz, bağrına, bağrınıza bastınız. Misafirperverliğiniz için sizlere şükranlarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Kardeşliğimiz daim olsun. Biz de Erol Kahraman'la beraber namusumuzla, şerefimizle, onurumuzla sizlere hizmet etmeye söz veriyoruz. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
Evet. Ceyhan İlçe Belediye Başkanı adayımız Erol Kahraman. Evet, şu flaşları verelim. Telefonlarımızın ışıklarını bir açalım. Telefon ışıklarımızı bir açalım. Telefon ışıklarımızı bir açalım. Evet, sarı bazı. Ve AK Parti Ceyhan İlçe Başkanımız Süleyman Yeşil. Milliyetçi Hareket Partisi Ceyhan İlçe Başkanımız Murat Mirzaoğlu. Milletvekilimiz Tamer Dağlı. Ve değerli protokol, buyurun efendim.
Adana'mız kazanacak, yeniden şahlanacak. Bundan sonra Adana mutluluğu olmayacak. Bu güzel memlekete yoldan ince boynumuz. Adana'nın huzuru Türkiye'ye borcumuz. Adana kazanacak, Adana kazanacak. Her köşesi ayrı nimet, tarih kokan bir memleket. Bu miras bize emanet, kazanacak halkımız. Bu güzel vatana, aşk adım atana, Fatih Mehmet Hoca ispirde güvende Adana. Adana kazanacak, Adana kazanacak. Her köşesi ayrı nimet, tarih.